Sinan Bey, petrol dediğimiz şey bitki ve hayvan fosillerinden oluşur. Sinan Bey, petrol dediğimiz şey bitki ve hayvan fosillerinden oluşan bir şeydir.
Niye? Niye? Ya! Ya!
Sinan Bey,
Lan Sinan Bey, Sinan Bey ne var lan? Ne var? Ne var?
dediğim üzere petrol bitki ve hayvan fosillerinden oluşan bir şeydir.
Ne?
Evet.
Petrol, bitki,
Evet. Evet, bitki ve hayvanların milyonlar.
hayvan, fosili,
Evet, bitki ve...
petrol, bitki, hayvan, fosil,
Evet, petrol. Petrol. Evet Sinan Bey. Evet Sinan.
milyonlarca yıl.
Evet, milyonlarca yıl.
Ya sen harbi, sen harbiden bir insansın sen Fahrettin. Sen bir insansın. Bir dahaki tezde bunu gel, bunu çalışalım. Sen mısın değil misin? Bunu çalışalım. Eğer çıkmazsan ben senin alnına karıştırırım. Ben senin alnına karıştırırım. Ne tezin bir daha söyle. Ne tezin? Tezin ne? Ne tezin? Tezini söyle.
Petrol bitki ve hayvan fosillerinden oluşur.
Ya ne? Ülkede petrol var mı lan?
Bir, biraz var sanırım.
Var mı yok mu? Var mı yok mu?
Çok da olmasa.
Sen bana bunun cevabını ver. Var mı yok mu? Bana o demagoji yapma. Çakmak deme bana. Var mı yok mu?
Pek yok.
Var mı yok mu?
Yok.
Yok değil mi? Yok değil mi? Nerede var petrol?
Suudi Arabistan'da çok.
Suudi Arabistan'da değil mi Fahrettin? He? Senin bu tezinden kaynaklanır. Hayvan ölüsü fosil olunca petrol oluyorsa bu Türkiye'mizde hiç mi hayvan ölmüyor?
Yani
Bizim Türkiye'mizde hayvan ölüyor mu ölmüyor mu?
ölüyor.
Ölüyor mu ölmüyor mu?
Ölüyor.
Ölüyor mu Fahrettin?
Tabii ki ölüyor.
Ölüyor mu ölmüyor mu?
Ölüyor.
E niye bizde petrol yok? He? He? Niye bizde petrol yok?
Demek ki e, milyon
He demek yok. Bir dakika dur. He birinci tezini çürüttüm ben seni. Değil mi? Çürüttüm mü? Çürüttüm mü Fahrettin? Çürüttüm değil mi? He. Ha şimdi dur sen. İkinci tezim. Dünya kaç? Ne ne diyorsun? Fosile ne de, ne diyorsun? Petrol olması için ne geç, geçer diyorsun?
toprağın altında mil,
Sen bana bunun cevabını ver. Ne geçer diyorsun? Ne geçer diyorsun lan?
milyonlarca yıl be,
Ne geçer diyorsun?
petrol olması için hayvan
Ne diyorsun?
ölür diyorum.
Ölürü bırak. Ne geçer diyorsun? Ne geçer? Dünyanın oluşumundan beri bu yana ne geçti? Değil mi?
Milyonlarca yıl geçti. Evet.
Milyonlarca. Bizim yılımız kaç? Şu anda yıl kaç yıl? Yıl kaç lan?
iki bin beş iki,
Yıl kaç şu anda? Yıl kaç?
iki bin beş yılındayız.
He, dünyada milyonlarca yıl var mıymış Fahrettin? iki bin beşteyiz. Değil mi? Dünya kaç yaşında la? Dünya kaç yaşında?
Milyonlarca yıl.
Dünya kaç yaşında? He?
Milyonlarca yıl yaşında.
Milyonlarca yıl yaşında diyorsun. Dünya iki bin beş yaşında. Bir dakika ben sana şöyle. Petrol. Nereden çıkıyor petrol?
Topraktan çıkıyor.
Topraktan değil mi?
Evet.
Pirinç nereden çıkıyor lan? Pirinç ne? Pirinç ne lan? Pirinç ne?
Pirinç. Bitki.
Fahrettin pirinç ne?
Bitki.
Sen bana bunun cevabını ver Fahrettin, pirinç ne? Bu konuda anlaşalım. Anlaşamazsak ben de alnını karıştırırım.
Pirinç bir bitki toprakta yetişir.
Bir bitki değil mi? Nereden çıkıyor pirinç?
Topraktan.
Değil mi? Onu neyle çıkartıyorsun Fahrettin? Neyle çıkartıyorsun pirinci?
Makinelerle toplanır.
Makineyle değil mi?
Evet.
He? Makineyle mi?
Onlarla top...
Pirinci.
Evet top...
Makineyle.
Toplarken evet.
Topraktan.
Evet topraktan.
Topluyorsun, topluyorsun.
Evet ayıklanıyor pirinç.
He sen hayatında pirinç ayıkladın mı da pirincin ayıklanışını biliyorsun lan? Çop çop tiki. Nereden çıkıyor lan petrol?
Kuyudan.
Kuyudan değil mi?
Evet.
He?
Evet.
Nerede o kuyu? Havada mı? Gökte mi kuyu?
Hayır yerde.
Yerde yerde değil mi? He?
Evet.
Yerde mi?
Evet yerde.
Yerde değil mi? Onu neyle çıkartıyorsun? Neyle topluyorsun o petrolü?
Makineler yardım.
Makineyle değil mi? Pirinci de makineyle, petrol de. Demek ki petrol tarım ürünü.
Tarım ürünü mü?
Tarım ürünü tabii. Tabii ki tarım ürünü. Sen petrolün tarım ürünü olduğunu iddia ediyor mi? Ben senin alnını karıştırırım. Ben senin alnını karıştırırım petrole tarım ürünü de demeyeceksin. Peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Türkiye'de tarım yok mu Sinan Bey?
Bir dakika. Ya bana bela bak, çorbayı döktüm senin yüzünden bak. Çerçevenin içine çorba dökülmüş. Abuk subuk iddialarından dolayı. Binlerce tezim eridi gitti bu çorbanın suyu altında. Ha ben sana şu söyleyeyim Fahrettin, benim burada yazıyor gene. Bir dakika. Sen hiç petrol kralı diye bir deyim duydun mu? Duydun mu duymadın mı?
Evet duydum. Duydum.
Duydun mu duymadın mı? Duydun mu duymadın mı?
Duydum Sinan Bey.
Duydun mu duymadın mı?
Duydum Sinan Bey. Duydum.
Haykır, duydum diye haykır.
Duydum Sinan Bey.
Ha, gel buna. Buna gel. Duydum değil mi?
Evet duydum.
Şimdi senin deyimine göre petrol fosilse ise, fosilin ölüsüyse, hayvan leşiyse, hayvan leşi kralı mı oluyor petrol kralı? He? Hayvan leşi mi diyorsun sen petrol kralına? Kocaman trilyonluk adama. Allah'ından kork! Fahrettin Allah'ından kork! Fosil beyinli. Senin gibi dinozorlar yüzünden hiçbir yere gidemiyoruz biz. İlerleyemiyoruz biliyor musun? Bu ülkemizin hali böyle. Fosil seni. Peki hayvan mezarlığının adına niye rafineri demiyorlar? He?
Çünkü mezarlık orası.
Ya petrol ölmeyecek mi o senin mantığına göre o mezarlık? Petrole dönmeyecek mi o? He? Dönecek mi dönmeyecek mi? Sen bana mı dönecek mi dönmeyecek?
Dönecek ama
Dönecek mi dönmeyecek mi?
dönecek milyonlarca.
Dönecek mi? Hayvana, mezara, fosile, sen hayvan,
Çok bekle. Dönecek. Dönecek.
sen hayvansın. Senden de mi petrol çıkacak?
Yani
Bir kere böyle bir şey olur da inşallah vatana bir katkın olur.
Bir dakika ben sana bir şey soracağım. Başka bir çerçeveye geçeceğim. Başka chapter'a. Chapter çok. Chapter çok. Yani bana bu şekilde mantıksız açıklamalarla gelip de petrolün hayvan fosilinden çıkacağından da petrol tarım ürünüdür arkadaş.
Petrol, hayvan ve bitkilerin fosillerinden oluşur Sinan Bey.
Tarım ürünü lan.
Tarım ürünü ise niye her yerde çıkmıyor o zaman?
Da. Ya. Ya tamam petrol tamam lan tamam. Tamam. Hadi şimdi. Hadi petrol tamam. Petrol tamam fosil lan petrol. Fosil tamam petrol fosil.
Fosil tabii.
Puh sana puh petrol fosilmiş Allah'ın cezası seni. Tamam git fosil lan petrol ya. Ya. Git. Lan git manyak ettin adamı. Petrol fosil lan. Lan defol git. Defol git fosil seni git petrol gel. Git defol petrol gel. Petrol fosil ya. Git. Tamam git fosil lan. Git fosil lan petrol git tamam.